Kanka bak şimdi şu bir liraya çok dikkat izle. Parayı avucuma doğru şöyle dolduracağım, tamam mı?
bir lirayı sen kaybediyorsun tamam da.
Daha sonrasında biraz düşüneceğim ve para
Adam arkada suyu halleyi bandırıyor kanka. Kapışıyoruz mu dayı? Go. Hadi go. Arrrr. Allah dolduramıyor musun? E, inanılmaz mantıklı. Bant yapıştırmak. E, ben sana mantıklı bir şey daha söyleyeyim, yanında kepçe kullanmak abla.
Dur geçme bir saniye. Beni dinle.
Geçmiyorum. Dinliyorum.
Bana doğru yaklaşsana kardeşim.
Yaklaşayım.
Yaklaş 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 yaklaş.
Dur de.
Dur.
Durdum.
Ne bu kadar tatlısın lan?
Hadi lan, hadi oradan.
Vay senin kaşına gözün var ya adam lan.
Ya şımartma lan, hadi ya oradan. Ya Fatih şu an anladım da. Bu müzikle kanka. Bu müzikle kanka. Hiçbir şey yapmıyorum bunu oğlum. Aa, alamıyor musun abla? Belki şeydendir, ters tuttuğun içindir. Çözüm var mı? Ha, çekişte vuruyorsun. Yani kaşık olan kaşık kaşık yapıyorsun. Ya baştan çevirsene kaşığı o zaman. Evet, herkes sanıyor ki çift başlı zurnaya dönüşecek. Hayır, yanıldınız. Yanıldınız. Mutant kambur yarasaya dönüş kanka. Aynen kanka. Yani TikTok'ta daha ne kadar saçma video karşıma çıkabilir diyorum. Hani karşıma... Ya karşıma böyle videolar çıkıyor.
Bu hayatta tek gülmemi isteyen fotoğrafçıydı. O da parasını aldı zaten.
Kardeş sen düz duvarda mı oturuyorsun? Kardeş sen düz duvarda mı oturuyorsun şu an? Bu nasıl bir yetenek lan böyle? Çoraba bak, şu pantolon, şu yelek, şu ceket, takıma gel ananı avradını. Ya abla bir bırak da keyfini çıkaralım be.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Pişt. Efendim abla. Sizinkilere. E neymiş? Sor bakalım. Neyi? Kayseri'de. E gelin. E lazım mı? Abla vallahi lazım değil. Aha, bunu yapmayacaktın. Neyin geldiğini biliyorsun. Hak ettin. Karabasan babaanne saldır!
Kanka dur geçme. Geçme geçme. Tokat atmak ister misin bana?
Tamam, şimdi o kart destenin arasına koy. Heh, tamam. Şimdi koyduğun kart en üstte olabilir mi? Olamaz mı? Bu muydu kartın? Değil mi? Allah Allah. Allah Allah. Neydi senin kartın? Maçaz. Göt delini bir kontrol etsene. Göt delini bir kontrol etsene.
If your eyes sparkle, you're a virgin. Fuck, look at his fucking neck.